Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bayramlarımızı anlatacağız. Ama önce diyorum ki kolonya sürelim.
Gel bakalım, sana kolonya süreyim.
Mardin gibi kokuyor.
Bu yıl bayramlarımızı evde geçirmemiz gerekiyor maalesef.
Elime döküldü böyle.
Tek başımıza çuval getirmemiz gerekiyor. Ve bu da aslında diğer bayramlara hiç benzemiyor. Pınar, beynin selamı var. Hangi beynin? Artık beyin. <laughs> Çok güzel espri. Evet.
Ve aslında bunlar bayram şekeri.
Çikolatamız da burada duruyor.
Bir kere bir amca getirmişti. Biz de bayram şekeri olarak
Bu bayram şekeri bunu. Neyse, her neyse biz biz de bu yıl bayramı evde geçirdik. Normalde yani bugün ikinci gün ama birinci günde bizim camimiz dolup taşardı. Yani namaz kılacak yer bulamazdık ama bu yıl artık e, cami çok bize çok boş geliyor. Gerçekten tek, böyle tek başımıza namaz kıldık biz de hepimiz. Bayram namazını kıldık babam öndeyken ama yani cemaat cemaatle olan olmuyor.
gösterdi.
Yani cemaatle daha güzel oluyor. Herkes böyle toplanmış.
Ve ama ne kadar kimse gelmese de ben bir bayramda seksen euro sekiz sent on sekiz sent kazandım. on sekiz sent de ablamdan. Diğerlerin hepsi ama çok kişi gelmedi yani çok kişi böyle para gönderdi.
Evet, para gönderdiler yani fazla gelmediler.
Ve komik bir şey gö- göstereceğim.
Para yerine bunu da veriyorlar. Çok da güzel aslında. Bayram güzel kutlandı. Neyse tamam.
Bir tane daha vardı şöyle bir tane, onu da yedim.
Biz burada kaç tane bayramımız oldu Pınar? altı, yedi tane bayram oldu galiba, bu yedinci bayram. Bayağı bir bayram kutlamışız burada ha.
Ha, yedinci bayramı, altıncı mıydı?
Evet. Şimdi yedinci bayramımızı kutluyoruz Almanya'da. Biz hem Konya'da hem e, memleketimiz Mardin'de de kutlamıştık. Hatta Mardin'de köyde böyle e, kapı kapı dolaşıp şeker topluyorduk. O hala var. Çok da güzel bir şey.
Mardin'de Mardin'de aslında fazla bir şey değişmedi. Yani çocuklar hala mezarlığa gidip oturup şeker topluyorlar.
Evet, köylerde fazla bir şey değişmedi. Hele ki bizim köyümüzde o kadar da fazla mesafeyi korunmuyor galiba. Ama yani bu bayram bu bayram ilk defa böyle evde oturup canımız sıkılıyor. Düzenimiz de Ramazan yüzünden bozuldu. Artık geceleri uyuyamıyoruz. Yani.
Bu Kinder bir de normal göstereyim. Bunlar Kinder, bu da normallerden.
Evet. Yani biz bir sürü yerde bayram kutlamıştık ama hiçbiri bu kadar evde kaldığımız bir bayram değildi gerçekten.
Bu da Türk
Ama buraya ilk geldiğimiz gün, yani ilk geldiğimiz gün değil de ilk geldiğimiz günlerdeki bayramda arabamız daha olmadığı için biz de mecburen evde kalmıştık ve bizi fazla tanımadıkları için de fazla kimse gelmemişti. İlk defa o, o, o gün fazla, yani o zaman, ilk defa o zaman çok canımız sıkılmıştı. Bir de bu ikinci defa oluyor. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Tıkandım. Evet, bu kadar. Ama yine de biz de bayram sevincini yaşıyoruz. Yani karantinada olsak bile adetler yerini buluyor en azından. Yani tatlılar yapılıyor. Annem de yaptı bir sürü baklava yaptı. Yani hafif yemeği, sütlaç, güllaç yaptık yani. Ama yani eski bayramlara da hiç benzemiyor.
yaptı. Biz değil.
Evet, yaptı. Biz de burada hep Türklerden geziyorduk. Tabii ki Almanlara gitmiyorduk. Almanlar ne yapsın bizi? Ama işte Türklere gidiyorduk. Ellerini öpüyorduk. Biraz oturuyorduk.
Acaba bir gün Claudia'nın bayramından mı kutlasam?
Komşu. Alman komşunun doğum gününü kutlayacaklar. E, doğum günü diyorum. Hep doğum günü diyorum ya.
Komşu demesek de olur, öğretmen diyelim.
Bayramını.
Kindergarten öğretmenim.
Evet. Bu yıl birazcık hüzünlü bir bayram olacak. Kurban Bayramı'nda inşallah güzelce gezebileceğimiz bir bayram olur. Konya'da da biz bayramlarımızda ilk önce biz ilk önce aile içi yapıyorduk. Ondan sonra babaanneme gidiyorduk.
Ama
Öyle öyle.
bir şey diyeceğim. Hiç.
Ee, aynı zamanda bu bizim e, dedemsiz ilk geçirdiğimiz bayram. O yüzden hani amcamlar, babaannem falan da çok üzüldü. Buradan ama yani herkese bayramını kutluyorum. Bayramımız kutlu olsun.
Ve ben, ben de sanki kılarken birazcık olsun dedemi görmüş gibisin. Ama gerçekten güzel bir bayram oldu.
Evet. Evet, bugünlük de bu kadar. Ee, bizim videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.